İşte.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Reis açtım. Orus.
Anneni ya tam.
Pardon, pardon. Çok Reyna kaldı bana da. Kötü karakter değil ama Reyna yani.
Oo.
Muhammed. Arkadaşlar edit yapmayı hala bilmiyoruz. O yüzden telefondan şarkılar açıyoruz.
Bak şimdi.
Abi şu pencereyi kapatır mısın?
Kente giriş ve çıkışları yasakladı. Bu kapsamda
<laughs>
Arkasında kocaman bir dır vardı.
Düllecioğlu.
Neredeydi?
Anneni yallarım. Dalinle mismoka.
Mustafa.
Hayır sığmıyorum. Amını cinsini.
Tövbe estağfurullah. Geçen videonun altına bir yorum atmış arkadaşım biri. Ee, biz diyor ailece gizliyoruz diye küfür etmeden çekerseniz dedim tamam. Bu videoda küfür etmeme challenge yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen dedik. Harbiden ya. İki dakika sonra.
İki dakika. Sen dolar ananı mouse'un kablosuyla boynuna dolar falan filan.
Neymiş lan?
Ya kardeşim.
Geç.
Aa, o küçük makinelerin bakıma mı muhtaç? Acele et.
Şimdi Kevin map'i.
Biz ışıyanlar sen olmadan da başlarız.
Burası cenabet map olduğu için.
Harbiden Ahmet'in map'i bu abi.
<laughs> Bazı arkadaşlar
Sarrat abi ne oldu ya? Sarrat abi hayırdır ya?
Sarat, Sarat ortalıkta yok.
Sarrat korona olmuş. Muhammed de basur oldu, yarın yok. Götten kana geliyor.
<laughs> At yalanı.
Götten kanama var. Bana geliyor kulağıma fısıldıyor, diyor ki regil oldum diyor.
He.
Diyorum
Double'dır, double'dır öyle şeyim yok benim şu an.
şey yok işte, şey yok ya şu an. Aa boş ya, net boş ya. Bak geri geri bahane.
Mid de boş.
Harbi mi? Viper'ımı da çaldı ya yakışıklı. Double door'dan geçsen.
Geçtim geçtim ben.
Önümde adam duydum sen. Var ya adam var var. Tek yedim ya. Kafadan tek attı adam.
Ya Magnum'unu yıkılmış ya.
Bir düşman kaldı.
Sol lan sol.
Zero. Aynen sol, aynen orada abi.
Arda sol ha orada. Sol lan sol lan.
Pikleme pikleme lan, pikleme lan.
Bitleme lan.
Ya burada lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heh, boku yedik.
Terk etti, gösterme. Gösterme. Gıcık yaptı gıcık. Ben bir şeyler yemem lazım
Tek tabanca.
Helal.
bak. Dakika bir gol bir.
Adama bir hit otuz vurdum, adam bir hit headshot yüz beş vurdu.
Tövbe tövbe.
Sövmeyeceğim. Sövmeyeceğim.
Nerede olduklarını söyle Cypher.
Küfür yok bu videoda.
Gerisini ben hallederim.
La birine seyirciye bir kafa atmış.
Şaka lan şaka, sikiş var burada, sikiş.
Zincir bok gibi ya. Sat. Koy amına sat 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 sat.
Stinger var ya, klasik bile daha iyi ya.
Aa Arda sen B'ye geç, sen B'ye geç Arda. B'ye geç, sen B'ye geç, ben double door'dan pompalı çektim, ağzı yüz, ağız yüz. Lan double door değil lan, B'ye gittim B.
Fazla bağırışmayın ya.
Ya özellik yapma lan.
A geliyorlar, seks var A'da.
Yalan söyleme, gözlerime bak.
A geliyor. Vallahi A geldi.
Yalan söyleme göz.
Birden fazla düşman var.
Evet.
Verin lan silahı bana. Yavşaklar.
Bir düşman kaldı.
Beynine sokarım mermiyi.
Allah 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 Allah.
Tertemiz.
Er lan sana.
Siz önceki takımımdan çok daha iyisiniz.
Erir mi lan size deli çocuklar?
Köfte.
Köfte mi?
Bu ne güzel tatlı lan. Kalpli marplı bu nasıl lan?
Geçen işte L S P'deyiz, tamam mı?
Oha lan.
Geçen L S P'de şeye gittik.
Ha.
Ee, neydi onun ismi? Ne? A, ismini getiren mi? Her neyse siz getirin ismini.
Ya şey istiyor, kerane diyor.
Şeye gittik. Neydi onun ismi ya?
Buyursunlar. Hazırız.
Bu
Topuklu ayakkabı diyor ya.
şeye gittik ya. Neydi onun ismi ya? Neydi lan onun ismi? Biz neye gittik lan o? Eğitim eğitim. Neyse kardeş, eğitime gittik. Eğitimdeyiz, böyle iki araba koyduk aldık böyle kendimize. Bak.
Ne görecekler ki?
Bak iyi izle, bak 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 bak. Bak.
Gözlerini kapatalım.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Sonuncusuydu.
İkisini de çaldı.
Bu arada
Bir dakika. on bir tane ayağıma sıkmış lan adam. on bir tane ayak mı?
Hız kesmeyin. Yoksa yetişirler.
ez bu arada.
Her neyse işte iki tane araba çektik. Çatışıyoruz böyle.
Yalan söylüyor.
Karşılıklı çatışıyoruz.
Yalan söylüyor.
on yapan rütbe atlayacak. Ben bunu bir vurdum.
Hmm.
iki vurdum. Bu bana diyor nasıl vurdu? üç vurdu. dört vurdu. Ondan sonra geldi bana dedi ki kardeş dedi, iki elde dedi namus şeref dedi, iki elde sen bana ver dedi.
Hadi Jet, uçma vakti.
Vermedim ilk baş. Ondan sonra o geldi zorla aldı. Neyse.
Ağzını
Av başladı.
Kendimi o sıra revive atıyorum ama böyle revive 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 böyle bayağı revive aldım. Ondan sonra bunu geldim böyle buna bir tane koydum, on oldu. Tamam dedim, rütbem ne oldu arkadaşlar?
Polislikte şefliğe yükseldim.
At yalan.
Hayır, şef olmadım tabii. Stajyerlikten memurluğa geçtim.
Memurluktan memur iki almadım.
Git anneni tokatlayın ya.
Yani ne fark eder? Ne fark eder? Annesini ben şimdi tokatlayacağım onu şimdi. Sakin olun.
Spike yerleştirildi.
Cümleten, cümleten şimdi ben geldim. Sakin. Ah, yapan kimdi o? Kimdi o?
Hmm. Sol sol.
Kör ahmaklar.
Kör ahmaklar.
Kör aptal.
Ayakta kalan
Oğlum kafan.
Ki oradan geçemedim mi ben daha hızlıca?
son oyuncu.
Hayda.
Viper'ın da timingini sikeceğim ama şimdi.
Tamam. Şimdi.
Ben bunu koyayım.
Ben dinliyor mu dinlemiyor mu?
Biliyorum seni.
Dinliyorsun değil mi? I am go see, okay?
Dinliyorum. Ne?
You fuck off. Arda git lan double door'a git.
Okey. Arkadaşlar bir challenge biliyoruz.
Ya taktiğini şimdi git lan git.
Bir dakika.
A W P var bende abi.
Ben, benim benim konuşmama izin verecek mi?
Bak. Bak A W Y.
Benim konuşmama artık izin verecek misiniz? Tamam.
Konuşma lan sen. Video sahibi. Kanal sahibi konuşma.
Arkadaşlar fark ettim. Siz de sıkıldınız Valorant videolarından. Yani bir an önce fivem'e geçeceğiz. Oradan C S serverına falan akıcı roller.
Böcek.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Anneni var ya yok ederim bak. Bekle.
Gözlerini kapatalım.
Right right. Go. Soldan çılgın ha.
Anneni yok edeceğim şimdi bak.
Aa sorry sorry.
Ne yaptım lan ben orada? Herhalde ben maçı fazla siklemiyorum onun için böyle.
Ben de. Ama şimdi düşümü izle.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Gördüğüm sırların seni güçsüz kıldı.
Helal olsun. Evet, bu göz bebeğimiz de artık göt bebeğimiz oldu.
Anlamışlardır herhalde.
Ben bilerek oynamıyorum. Yeni kişiler gelir falan fistan fistan ya.
Falan fistan.
Lan I am A W P A W P.
Bu arada arkadaşlar biz ee, Burak Oyunda'nın serverındayız.
Arda git ya. Yalan. Arda git git. Bak gengeceğim ha.
Burak Oyunda'nın serverında rol
Bu senin için kardeşim.
Yalan söyleme yalan.
yapmaktayız. Burak Oyunda'nın serverında. Yani sen arkadaşı kendini kabul etmediler diye kıskanıyor şu an.
Aynen Burak.
Ne görecekler ki?
Ben daha başvurma ki ben başım olsam deprem olur.
Amına kodumun silahını nereye doğrultuyorum ben acaba?
Evet. Fail oldu bu videoda.
Klon öldü.
Küfür etmeme challenge iptal.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Vurun o çığırlarını ya.
Dikkat dikkat.
Vur amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
İzliyor musun şey üç yüz altmış p'yi?
Hadi.
Ya be.
üç yüz altmış be.
Bir de
Bu el gitti. Hayırlı olsun.
bak üç yüz altmış p'de izlersen böyle olur bak şimdi bak izle bak. Bak.
Sık oradan, adam ölecek.
Bak üç iki bir.
Sık.
Adam buradan gelmişse B'ye gitti derece bak iyi.
Adam oradan da gelmiyorsa.
Adam double door'da şu.
Düşman görüldü.
Adam.
Kim daha güçlüymüş gördük.
Yani ben elime sürmeme gerek yok.
Ya şöyle bir durum var arkadaş.
Tazelerini al.
Valorant sıktı yani.
Aynen.
Ben sıkıldım ya.
Ben de sıkıldım valla. Omen alacağım. Omen'dan sonra Raze alacağım. Raze'den.
Belki de ben aynı şeyleri yaptığım için sıkılmışımdır ya. Ben bayağıdır Phantom oynamıyorum.
Ben
Onu oynamıyorum ama hala Ares'e devam ediyorum. Oyunun en baba, en, en çok kullanışlı, en kral silah Ares yani bitti.
don don. Ares mi? Yok bir tek turbo anasını.
Arkadaş sıfır meganı var ya, onun için uğraşıyor.
Ne görecekler ki?
Harbi mi?
Hareketi kes, bak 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 bak.
Zavallı.
Bak kolsuz zannetsin şimdi vuracağım iyi de. üç iki bir bak. Gitti arkadaş. Gitti Mustafa sen önde. Elinin ayarını ya beni izle beni.
Oynayamıyorum. Oynayamıyorum.
Bak no scope. Vurayım mı?
Bu sağdan mı? Sağdan çıkacak o bu arada. Sağa git sağa. Viper go. Go go.
Harbiden al lan. Al lan değil lan.
A değil bu arada.
Aa.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Tansiyonum çıktı ayo.
Ne yadan hepinize merhaba arkadaşlar.
Gözler yapma diyorum sana.
En iyileri bu mu?
Ben niye sonuncuyum? Hiçbir şey yapmıyorum. Canım sıkılıyor ya. Mustafa sen atın. Sen de bana fantom at.
Ver.
Neredesin? Ah. İyi.
Nerede lan?
Mal. Bana niye geldi?
<laughs>
<laughs> Ben dedim bir dedim operatör mü aldı yine de. <laughs> Ayık mal bakayım mı?
Ben tutarım canı.
Lan benim hiç oyn
Lan ben C'ye gidiyorum tutmaya, sikerler ya.
oynayasım yok lan. Sıktı bir de uykum geldi anasını ya.
Evet ya, uykum geldi ha.
Yani kaç sabahtan beri hep otuz kill otuz kill canım sıkıldı vallahi. Azıcık millet taşısın.
Siktir amına.
Tabi onlara video çekmedin top.
Ne yapalım? Herkes kendi kanalının primini yapar yani. Prim ne demek?
Yerim ne öyle böyle ya.
Av başladı.
Al.
Çerez mı?
Benim kopya iptal.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Hadi abi ya, oh be neyse Allah.
Spike görüldü.
Taşısınlar ya, biz iş yapmıyoruz. Arkadaşlar bu bir taktiktir yani. Anlatabildim mi yani? Win alma taktiği bu.
Şimdi bak benim taktik nasıl söylemiyorum.
Size bunu öğret öğretmek için biz böyle yapıyoruz. Yoksa bizi tanıyan tanır yani, kırk kilini alırım ben. Yani tanıyan tanıyor oğlum beni.
Ay.
Ben kırk kilo almış adamım yani. Bu böyle bazı gerizekalılar var takımda.
Ha.
Onlar taşısın işte, uğraşmayın yani. Estağfurullah canım.
Bu ne lan, oyunun buguna bak lan.
Göte bak lan.
Uykum geldi lan.
Lan göte bak lan.
Ne diyorsun lan? Ne konuşuyorsun lan?
Oyun domaldı oyun. İncecik beli var lan.
Çok gitti, yazı kaldı.
<laughs> Azıcık. Sevda neydi?
Ya be şunu sen konuşma ya.
Yanmış sevda ocağında. Neydi ya? Oğlum iki gündür oradan şey açıyorum bakın. Adam yok orada.
Ay bak.
Öldük.
Başım iyiyiz bak, iyiyiz bak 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 bak.
Öldük Muhammed sen öldün.
İşin.
yetmiş sekiz ne? Abra.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldın öyle.
Ana tek mi kaldım lan?
Aldın aldın öyle kafanı ya.
Aldım bak şimdi bak.
Titriyecekler.
Kaçma mı lan az önce ultiyi? Adam var lan. Ne yapıyorsun aptal?
Oğlum silah yok mu yerde ya?
Ya arkanda. Geldi.
Bir düşman kaldı.
Bir daha geldi. Reloadla reloadla. Reloadla lan. Top biraz. Aynen sağında.
Kör ahmaklar.
Sağ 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 aynen.
Yarrak.
Nereden biliyorum ama.
Spike yerleştirildi.
Ya amına kodumun çocuğu bu ya.
Bak adam.
Orospunun doğurdu.
Azıcık milleti sinir edek. Neyse gidelim ya.
Sus. Gidiyoruz.
Hile.
Yarrak yarrak sana iyileyim.
Reportlayın bunu. Report.
İyileyim arkadaşlar.
Ya bak çözerken bile sol eli ya Allah'ım.
<laughs>
Şimdi çözemeyeceğim.
Neyse video uzamaz.
Sakin.
Ananı sikeyim çözemeyeceğim. Bir daha bırakırsam çözemeyeceğim ha.
Tek tabanca.
Aa, işte böyle.
Kalbim küt küt.
As das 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 das.
Küfür etmeme challenge. Oğlum biz burada ne dedik baş?
Bak küfür etmeyenin tam. Of. Sıcak lan.
Kaç klima.
Sıcak lan kardeş. Oğlum,
Kanala mı atlayak vallahi?
aşağı illa aşağı. Ömer Kuyucu diye biri yazmış. Ailem izin diye. O iyi bilir.
Ömer Koyucu kim amına? Bir tane benim P U B G'de doğum vardı Ömer diye, aynı ona benziyor.
Yani, o iyi bilir. Rainbow'u oynamayı isterdi değil miydi o?
Ananı avradını. Oğlum hep böyle altıma sıçırtıyorlar ama ha, yeter yani ha.
Sus oğlum o çocuk.
Arda roket at lan oraya.
Ver la.
Sağında la roket at bak, roket. Q'ya bas.
Bomba dostum yolda.
Q'ya bas, at ayağının altına. Roketi al sana.
Çanta yolda.
Roket al sana. X'e bas.
Yok daha düz yürüme bilmiyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
<laughs> X'e bas. X'e. X'e basıp adama roket fırlatacaktın, anladın mı?
Kim biliyor onu?
Hı, daha eğlenmiyor.
Ya dedim illa ya sinek git lan.
At at roket at.
Lan sinek geldi ama.
At lan roketi.
Çok net.
Tövbe estağfurullah.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Oğlum adam yok adam. Niye roket aldın şimdi eline?
Mit lan mit lan mit lan. Mit lan alan. Alan.
Patrick!
Ya Arda ace attım bile sana.
Roketi çekince attı.
Arda sen ace at kendini götür.
Arda E at lan. <laughs> E at E. Güzel attı ha.
Sessiz.
Son otuz saniye.
Soldan kapıdan git.
Sus.
A'dalar lan adamlar. Koş Arda.
Bir düşman kaldı.
Elini sikeyim ya. Koş A'ya koş. A'ya koş. Salak üstte değil o adam.
İşte.
Yukarıda değil o adam.
Son on saniye.
İşte. Her türlü iddiasına varım.
Ben de varım her türlü.
Üste o adam.
Yürü bak.
Çık lan hadi.
Üstte değil o adam.
Üste dayı.
Üstte değil o adam. Aş aşağıda.
Üste çıktı zıpladı.
Ağızlarına vurdum.
Arkamdaymış lan adam.
Ağızlarına vurdu.
Arda daha götü kalktı da durdu ama.
Arda yok etti ha.
İlla gengerim mi?
Gengir mi? Oğlum dört kill aldım, üç defa ölmüşüm ya. Nasıl bir adam? on on round olmuş biz hala.
Oh.
Gerçi her round bir adam vurdum gibi bir şey. üç defa S.
Aynı aynı. Ben ellemiyorum ha.
Ben C tutayım abi.
Ben o
Bir anda Arda. Kadın gibi.
Oy!
Dikkat dikkat.
Ya anan oğlu ya.
Götüme roket soktu.
Ya aptal evlat ya. Evlatlık. Zoom zoom.
Bir düşman kaldı.
Görüş kısıtlanıyor.
Sık artık sık aptal ne oldu? Arda hani. Yavaş yürü A Q önünde orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan koşma, silah çek. Önünde. Geldi. Arda'ya ne oldu lan Arda?
Arda bak lan helal. Bak, o sniper al. Sniper.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ya!
Bu son.
<laughs>
Yanımızda bir şey götüremeyiz.
<laughs>
Ne?
Arkadaşlar az önceki vuruştan sonra hepinize selam söylüyorum.
Usta ne? Ahmet sen neydi?
Ahmet Selim neydi?
Ömer Koyucu kardeş. Yazmıyor.
Özlendin be Ömer.
Oraya gittin gözün mü aktı Ömer?
<laughs> Arıyorum arıyorum açmıyor.
Yaz yok yaz yok cevap vermiyor. Eee gel
Georgia'lı mısın Muhammed ya, bana onu söyle.
Av başladı.
Eee George versene borç. Anladım yolunu.
Bende de yok ki kardeş bu.
Ağla. Ağla.
Var adam var.
Adam ağla.
Sağında. Sağında adam var bu arada.
Dünyama hoş geldiniz.
Dünyanın yolunu.
Adam ulti bastı yarayı.
Bir düşman kaldı.
Hayırdır lan?
Yani bu cellatlı benden başkası da yapmaz bak, hepinize selam. Yani bak benden başkası yapmaz bunu. Solda.
Oraya girip belki vurmam yok mu peki usta?
Solunda solunda solunda. Gir oradan içeri. Gir gir.
Göremiyorum ki ben.
Gir la gir.
Göremiyorum.
Ha gir la.
Arda'ymış lan bu. Korktum A Q ya.
Son otuz saniye.
Adam saçma sapan bir yerde pusuyor.
Yok lan. Saçma sapan değil. Ölmeyin sikerim belanı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vallahi çok vurdum çok.
Çok vurmuş. Long'dan gidiyor, long'dan gidiyor.
Sus.
Long'dan diyor gitti gitti gitti.
Sus. Yani sporcu.
<laughs>
Sıcak sıcak ben yürüyemem o kadar ha.
Taraf değiştiriliyor.
Eşit
Şöyle ya.
Skype'ı mı? Skype sende kardeşim.
Skype, Skype, Skype yok.
Spike değil bu arada arkadaşlar. Herkes yanlış biliyor. Skype mı diyorsun?
Aynen aynen. Skype.
TeamSpeak de değil yani he, ona göre. Arkadaşlar size çok büyük bir soru soracağım.
Tamam.
Bunu yorumlarda belirtin. Sizce Discord mu yoksa TeamSpeak?
TeamSpeak. Bana göre TeamSpeak niye Discord T TS ay Discord F P S düşüyor yani sarma salar.
Bence de TeamSpeak yani. Discord götümü kenar.
Sonra yok mesaj gelir zilin yok zilizon yok sağ sol
Yok kızınıza tecavüz edildi, yok şey.
yok diye üvey.
<laughs>
Birini gördüm.
Ee,
Yani
Sağ ol.
Arda'ya bak lan kuş ya.
Kırık.
Birini gördüm.
Yerde kal.
Ama bu niye ölmüyor onu söyle şimdi ya.
Spike yerinde.
Hemen şey bular sağında. Sağında diyorum yine ölmüyor. Ezan okuyun lan sus lan. Abi
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadan taradılar bana, onun için öldüm.
Arkadan döşeler mi?
Yavaşsın.
Ayağına sıkma şunun ya.
Adamın ayağını sıkma sıkma.
Börek börek.
Mal. E'sini kullanmıyor aptal.
Bu işler bizden sorulur.
Sen kaç yaşındasın?
Herkes akıllı olsun.
Top.
Teçhizat lazım.
Bana bu lazım hadi. Göreyim Pamukkale.
İstanbul'du böyle.
Pamukkale cebe arkadaşlar, bana bu lazım.
Para yok kardeş. Bak. Gördün mü? Para yok. Sıfır.
Doğrudur abi ya. Ezan mı okunuyor?
He.
Hı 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 hı.
Allah. Rastlıyor abi.
Kafanın üstünden mermi attım ya. Sen de bir zahmet pikle de vursun jet ya.
Sobe.
Allah Allah.
Gelme lan. Lan acil yardım lan.
Geliyoruz lan.
yüz on iki lan.
Geliyoruz lan.
yüz on iki yüz on iki acil.
Abi tamam abi. Ya sike.
Tövbe estağfurullah, ezan okunuyor.
Burası.
Avradını yolunu ya. yüz on beş mi?
Ya niye öyle bir şey yaptın ya?
Sol lan.
Spike bende.
Ha öldü mü bu? Çöz çöz.
Çözülmüyor.
Düşman görüldü.
Ay bu kur işte abi.
Spike yerinde.
Öldün ha.
Bir düşman kaldı.
Tamam abi.
Düzgün önden pusma almalı ya.
Tamam abi.
Anladım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yukarıda lan.
Yara yedik, yara yedik. Yukarıda değil. Bak taktiğin babasını yapacağım şimdi.
Neredeydi bu? Sen gidene kadar adam çözecek ha burada.
Çözemeyecek bu arada.
Çözdü.
Başlamadı ki çözmeye daha. Bak kafayı yiyor onun şu an. Bak çözmüyor hala. Gördün mü? Taktik dediğim böyle yapılır aslında.
Arayı bir anda kapatabilirler. Tetikte kal.
Orayı bir anda kapatabilirler. Tetikte kal.
Bu bana lazım.
Ya Muhammed.
Bir Mustafa alabiliyor ya.
Allah Allah. Allah Allah.
Aldım ha, sakın almaya kalkma vallahi iş yapma, kafana sıkar ha.
Ki ben mi aldım aldım.
Ya sen Ares verim sen şey bir al ya.
Ben de Spectre var, Spectre.
Spectre ya. Adam zengin amına.
Düşman görüldü.
Mal mısın? Orospu çocuğusun. Geri dön, geri dön, geri dön. Dön geri, dön geri, dön geri, dön geri, dön geri. Geri dön, geri dön, geri dön. Kardeş, geri döner misin abi?
Annenin. Arda ay A'da adam var ha. Reis var Arda.
B'de adam yok ama bak. Böyle koşacaksın, koşacaksın, geleceksin. Buraya vuracaksın şuraya.
Spike yerinde. Ultim hazır değil.
Ultini sikeyim.
Sessiz.
Gözlerini kapatalım.
Gördün mü? Ben sana abi.
Bir düşman kaldı.
Ya git ya, ben saçmalık ya, gitti ya A'da ya, o sağından şurada dönüyor.
Anneni var ya tokat delirteceğim.
İşte bunlarla uğraş.
İşte bunlarla
Oğlum bir kafa vurmuşum ya, saymam ya, birden
Son sayı.
Aldıkları nefesi hak etmiyorlar.
fazla vurdum.
Neyse hadi son elde ace atayım da birinci olayım hadi ya.
yetmiş iki anasını. Başını baş. Başını eğ zaten.
Bir buçuk, iki buçuk, üç buçuk, vere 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 a sıfır nokta kırk beş dolar.
Ya be. Ya be.
Abi porno çek. Bakayım abi porno çek. Abi ne pornosu ya?
Arda ne sevdi belli de yok seçti yok olmam.
Abi ne pornosu ya? Abi ne pornosu ya? Abi ne pornosu ya? Abi ne pornosu ya? Abi ne adam
Birini gördüm.
Ne görecekler?
olmasan da adam.
Körken
Ezildi.
Ne pornosu ya? Ne pornosu ya? Arda.
Sus annenin yavrusu ya.
Arda gir C'ye kur bombayı hadi.
Av başladı.
Tamam gir C'ye.
Ben bomba bende zannediyorum aslında.
Arda kur bombayı. Bombayı kur abi.
Bombayı kur lan.
Sessiz ol Mehmet. Soluna bir ulti at.
Mal mal bombayı B'de zannediyorum.
Son ikisi de. Bir ultiyi çek sola patlat lan.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Sola patlat oraya, patlat oraya, patlat.
Bir düşman kaldı.
Güm!
Arkada lan.
Yüksekten uçan sert.
Adamsın lan.
Saldıranlar kazandı.
Arda'ya bak lan, on yedi on dokuz. on yediye dokuz ver lan.
<laughs> Ulti attı koydu ya var ya, helal olsun ya. Arkadaşlar bu çocuğun aldığı son iki kill için birer like alalım arkadaşlar.
Arda arkadaşlar benim için benim benim ne kapat lan.